Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars çekiyoruz hilerisini.
Ve yanımızda Arda'nın kuzeni Efe var.
Efe var. E, gençler neden Poco Balon'u seçtik?
Benim yani.
Çünkü bu arama arasında veya mağara arasında e, Poco hep arkada duruyor ve yük e, Poco hep arkada duruyor. Leon hep arkasında. Eğer Leon savaşa girip ona vuruyor vuruyor, can basıyor ve buradaki canlar. Yani Poco Leon'un ölmemesini sağlıyor. Bu sayede çok iyi kupa kasabilirsiniz. Ve ben kuzenimle, diğer kuzenimle e, Leon'unu otuz beş, evet otuz beş yaptık.
Engin ile mi?
İstediğin seç yıldız güçlerden, o kötü.
Bunu mu alayım?
İstediğin bak bu bin bin can dolduruyor görmez onlar, bu da hızlanıyorsun. Bence hızlanmayı seç.
Hızlanmaz. Hızlanmaz zaten. Hazıra basıyorum.
Bas, ben hazırım zaten.
Bastım.
<laughs>
Ben şimdi gidip savaşacağım. Sen de bana can mı basacaksın?
Evet. Bak hep senin arkanda duracağım. Bak şu an sana vurduğumda sen can alacaksın. yedi yüz yedi yüz.
Vay vallahi de.
Valla. Hatta canın azalsın gör. Ama çok şu an çok hızlısın. Birazcık yakındır.
Çok hızlıyım.
Ya yakındır. Hey bak. Bir dakika.
Ben kalıyorum biraz.
Evet. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ben de onu seçtim. Şey dedi.
Ben Poco seçtim.
Evet. Ve sürekli benim arkamda dur, tamam mı? Evet arkadaşlar şimdi. Azı çek Efe.
Ve çektim.
Hadi maça gidiyoruz. Gel.
Ya sen çok hızlısın. Bir biraz yavaş ol.
Gel zaten kutuda yavaşlayacağım.
Sinirlerim, sinirlerimi oynatma benim.
Bak ben yük kıracağım sen bak, bak sen bunlara çok iyisin. Bak bak şimdi canım azalsın gör. Bekle otuz bir.
Çal onu hemen.
Bak vur bana, vur bana.
Çık da vurayım. Yanıma gel.
Bak vur. Görüyor musun?
Aa, çok kolay, çok iyi.
Bekle bize gör. Evet gençler.
Oo, çarçabuk oldu hesaplama, hesaplaşma. Hesaplama diyorum.
Direkt girdim. Dondurdu beni. Evet işte bu. Helal.
Ama ben sana can basmasaydım ölecektin.
Aynen. Evet. yüz otuz beş.
yüz otuz beş kupa.
Gençler ben zaten bunu otuz bir yapmıştım.
Sıra bende otuz rütbe yapmaya. Çıkış.
Hadi bakalım. yirmi bin altın.
Oh.
Biz bununla Engin'de iki milyon altın yaptık. Hadi.
Evet arkadaşlar. Efe'ye devam edemiyor çünkü şarjı bitti. Belki birazdan gelir derken abi ben neden bunu oynadım? Çift hesaplaşma oynamayacaktım. Neyse gençler. Bugün onu bir beş yüz kupa yapmaya çalışacağız. Arkadaşımıza yardım etmemiz lazım. Salak öldü. Bakın gençler şöyle yaptık mı ikisi de kırılacak. Evet şimdi belki Efe birazdan gelir şarjı takası telefonu. Bilmiyorum. Ben adamların yanına gideyim de öldüreyim adamları. Ha. Efendim. Evet arkadaşlar şimdi yine mi oldu ya? Hayır, hayır, hayır. Yok öyle bir şey. Ölmedim. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Yaşadım. Lucas. Lucas seni geberttim Lucas.
Öldüm.
Hayır ya. Hayır. Gazın içinde durma. Hayır. Hayır ölmedin. Ölmedin gençler. Te, çift hesaplaşma oynarsak böyle olur. Gördüğünüz gibi zaten yok. Devam eder inşallah. Şimdi otuz bir canı kalmıştı ya. Bakın Efe geldi.
Bunu şarja takacağım.
Bakın gençler şarj takıyor demiştim şarjı bitti diye.
Şarjı çok az kalmış gençler.
Evet şarjı bitti zaten direkt. Ben de kasıyordum Efe.
Kasıyorsak sıra sıra oynayalım o zaman.
Vallahi. Ha, he. Klon zannettim. Hayır ya. Öldüm, inşallah güzel bir kupa alırız.
Beş kupa.
Şimdi bakın gençler, benim en iyi oynadığım burada ne?
Çok değil.
Ne?
Yalnız yıldızda ne olabilir?
Top sürme.
Top sürme savaş topu yani.
Evet keşke gençler şey olsaydı Mor Cennet. Çok iyi olurdu ya. İki Leon. İkisi de aynı. Kurt adam Leon. Kurt adam Tiam.
Bir kere de benden oldu biliyor musun?
Ne oldu? Evet gençler benim e, şeyde de Efe söylesin önce.
Evet.
Söyle.
Ben de annemin telefonuna
Ay gençler maçtan çıktım. Pardon özür dilerim.
ben de annemin telefonuna Brawl Stars'ın hilesini indirdim.
Evet.
Hatta indirdim değil, indirdik.
Evet. Şimdi doğru oldu. Hayır. Yenilemeyiz, yenilemeyiz, yenilemeyiz. To- Ultini la topu. Helal, böyle de iyi. Leon hiçbir şey yapmıyor ya. Şuradaki karşıdaki bizim takımdaki Leon. İleri attım. Bunu öldürdüm. Öldüremedim.
Ah.
Hayır. Hadi bak bir işe yarar, bir işe yarar. Bak Dynamike bize trickshot atacak. Oğlum Dynamike bize trickshot atacak lan.
Onlar seni görüyor.
Görmüyorlar şu anda.
Şu zehiri var.
Evet, öldürdüm. Hayır, zehirden ölemem ya. Hayır, don. Ne olur, ne olur, ne olur gol atmayın. Hayır.
Yediniz.
Aga be, adam çıkmış. Evet gençler, bir sessizlik oldu. Telefonu elime alırsam daha rahat oynarım da telefonu elime alamıyorum.
Ee, Arda şarjın dolmuş. Çok az kalmış. yetmiş gibi.
E zaten şarjımda şarjdan dolayı değil, böyle elime tutarsam hoparlörden ses geliyor.
Bu arada
Bak şimdi videoda izlersin bak. Şimdi böyle zıt zıt diye ses gelecek oralardan. Hadi bak bir işe yarayın oğlum, bir işe yarayın. Adam bize trickshot atacak.
şarjı yetmiş olmuş. Bence çıkaralım. Ah be. Yine aynı adam gol attı.
Hayır yok. Helal. Abi eksi seksen beş yedim. Güvenli bölge iyidir. Güvenli bölge iyidir. Aynen çıkalım. Heh, güvenli bölge, bu haritayı seviyorum. Klonumu ben zannetsinler, ben de yandan gideyim. İşte ben noob Leon'um, tamam mı? Bak hemen aldım. Ama bak bu pro Leon. Adam ile.
Hadi be.
Kesin hileyle, kesin hile.
Zaten zaten hiledesin.
Hileye kapat. Hileye kapat şerefsiz.
Zaten hile.
Hayır, adam mermi hilesinde. Mermiyi sürekli tutturabiliyor. Şerefsiz.
Vay canına. Sen nasıl gördü bu?
Bilmeyeyim. Hileye kapat şerefsiz. Heh, salak. Abi nasıl görüyor ya? Benim görmezken anasını satayım ya.
Ha salaklar. Evet şimdi güm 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 güm. Güm gif gif kıf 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 kıf. Tek tek vurdu lan kasaya. Abi elli üçe dedim. elli üçe dedim. elli üç iyidir, elli üç iyidir, elli üç çok iyidir. elli üç acayip iyidir. Bir görmezlik kazansam orayı ben sıfır yaparım. Mesela şöyle. Çabuk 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 hızlı olmamız lazım. Hızlı olmamız lazım. Bu işler hız gerektirir. Ve geldim. Aslında gelmedim aslında. Buradan gitsin. Ya ben mal mıyım neyim ya? Ölmedim. Hayattayım. Hayattayım. Hayır akşama sikeyim seni.
Anlatmaya gerek yok. Şu an ölmedi Arda.
Evet ölmedim. Hayır. Ya. Pardon. Evet gençler bu video bu kadardı. Kupa kaybettik videoda. Ulan altı yüz elli kupaydım. sekiz yüz on beşe çıktık. Gel altı yüz elli üçe düştük gençler. Görüşürüz.
Hı.
Bay bay.